Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kenji'yi açacağım. Ee, tabi yani bu Kenji açma olayı bayağıdır vardı. Ee, yani şimdi Kenji'yi mi açtım ben? Allah'ım, bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Şimdi ben Kenji'yi mi açtım? Şimdi ben Kenji'yi mi açtım? Bak. <gasps> Gözlerime inanamıyorum. Yükselt yükselt. dört yapab beş yapabildim. <gasps> Ay. Ya korkuyorum. O kadar sevinçliyim ki. Şu an korkuyorum. Şu an benim Kenji'm mi var? Şu an benim Kenji'm mi var yani? Şu an benim Kenji'm mi var? Oo! Ultisini gördünüz mü ne kadar büyük? Şimdi ultisini kullanacağım. Bakın. Sen Kenji'ye az önce gülme işareti mi yaptın? Kenji'yi öldürebileceğini mi sanıyorsun? <gasps> Ya. Ya. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bu nasıl bir şeydir? iki bin yüz vuruyor. bin beş yüz iki bin yüz veriyor. <gasps> Oh, oh, ana. Anam. Anam. Benim böyle kaybettiğim zaman olmaz ki. Benim Kenji ile kaybettiğim zaman olmaz ki. Artık oyunun kötü bir yanı olmayacak. Artık kaybetmek diye bir şey yok. Diyor. Tamam. Hadi başlayalım.
İşte bu kadar. Ya Kenji ile yenemeyeceğimiz bir şey yok abi ya. Kenji'yi yani açtım mı ben? Gerçekten açtım mı? Ya bu bir rüya mı? Bu rüya mı ya? Bu bir rüya mı ya? Kenji'yi nasıl açıyorum? Ah, ah, ah. Of, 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 of. Kenji açtım. Kenji açtım. Kenji'yi ilk açanlardan birisi benim ha bu arada. Arkadaşlar. İşte ben proyum yani. Oyuna daha yeni geldi, siz de biliyorsunuz. Pro olduğumu buradan kanıtlıyorum işte. Hı. Benden prosu yok ya, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Ya. Hı? Bilmiyor musunuz yoksa? Ya. Proyum ya, proyum Kenji ile çok. Sen Kenji'ye mi çal- saldırdın az önce? Sen az önce Kenji'ye mi saldırdın? <laughs> Ya Kenji'ye saldırabileceğini sanıyor çocuk ya. Tipi de belli noob olduğu. Ya yedi yükle öldürdüm. Onun kaç yükü vardı bilmiyorum ama oha! Tekte iki kazanma serim bayağı artmış ondan galiba. Oha. Benim kazanma serim düşmez ki. <laughs> Kazanma serim düşmeyecek. Sen ile oynarsan kazanma serim düşmeyecek. Evet. Sen ile oynayacağım ve kazanma serim düşmeyecek. Hi hi hi. Gel gel gel. Sen kendinin şeyini çalmamışsın ama yani. Biz, ben bir savaşçıyım ama. Değil mi yani? Savaşçıyım. Hepsini birden yapayım mı?
Bence boşa gitti. Gerçekten çok kötü boşa gitti. İnsanlara yapmalıydım bunu. Neyse yaptım artık. Ultim nasıl dolmuş o kadar hızlı ya? Ha, galiba kendi kendine de doluyor diyecektim. Dolmuyormuş kendi kendine falan. Hadi. <laughs> Çok kolaysın. Kendini kendini pro sanıyor. Ya kaybetmek kazandıktan sıkıldım. Sıkıldım, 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 sıkı sıkı sıkıldım. Biraz da kazan kaybetmek istiyorum ya. Kaybetmek istiyorum. Kaybetmek istiyorum valla. Ya da istemiyorum, istemiyorum vallahi demiyorum. İstemiyorum. Şimdi istememeye başladım. Burada bir yerde birileri mi var? Varmış, evet. Çok doğru. Ultim boşa gitti. Arkadaşlar ultisini kullanmak biraz zor. Öbür şeylere yani çok iyi. Mükemmel bir karakter. Yani siz de böyle alabilirsiniz isterseniz. Açabilirsiniz de. Arkadaşlar e, ben şimdi ben, ben buna mı öleyim? Hadi hadi. Birazcık can çekiştireceğim hadi. Hadi can çekiştiriyorum hadi. Hadi can çekiş. Öldürdüm. Birazcık can çekiştirdim sonra öldürdüm. Samuray troll. Samuray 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 bir şey bir şey diyor. Samuray bir şey. Onu anlayamıyorum. Bazı şeyleri nedense anlayamıyorum. <laughs> Aa, kendimi çok değişik hissediyorum. Kenji'yi açtım. Tiki de açacağım. Kenji'yi açtım. Tiki de açacağım. Çok az kaldı. Yani gördünüz. Kenji'den kalan şeyler diyordu. Yazıyordu. Kenji'den kalan krediler. Evet. Sen El Primo'sun ve Kenji'yi öldürmeye çalışıyorsun. Öldüremeyeceksin değil mi? Yerimden hiç hareket etmeden öldürme. Yerimden hiç hareket etmedim. Hiç. Ay, ikisi de birbirlerini öldürdüler. Çok iyi oldu. Buna ultimi kullanmam gerekmiyor ben. Bak bunu hareket etmeden öldüreceğim.
Sadece karakterin yani Mortis gibi hareket etmeleriyle öldürdüm. Oha, kazanma seviyesi dokuza çıkmış. Arkadaşlar ben demedim mi? Kenji'yi açınca hiç kaybetmem. Dedim değil mi? Daha önceki videolarda. Dedim. Ve gerçekten de öyle oluyor. Şu ana kadar hiç kaybetmedim. Ama bir e, şey kazanma seviyemi yüze çıkarta <laughs> yüze çıkartınca e, kaybedeceğim. Acaba nasıl gözük acaba nasıl yani ne yapıyor kaybedince ona bakacağım. Tabii ki de yüz değil. Yani onu zaten yapamam. Çok zor. İyice zorlar geliyor çünkü. Tamam tamam yapacağım. <laughs> Arkadaşlar e, ben şu an düşünüyorum e, videonun başlığını ne yapsam diye. Şu an düşündüm. Şey yapacağım. Hmm. Kenji'yi açtım. E, e, Kenji çıldırdı. Ay yok öyle değil. Kenji'yi açtım. Bir kere bile kaybetmedim. Ve şaşırma işareti. Her video, her videonun başlığına koyuyorum ben neredeyse. Niye on beşten fazla gelmiyor ya? Kazanma seviyesini ona çıkardım. Niye on beşten fazla gelmiyor? Acaba öyle mi öyle mi oluyor? Bilmiyorum ki. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar ya. Biliyor musunuz? Aslında bu kullanması da birazcık zor. O yüzden ben çok pro olmayabilirsiniz. Birazcık alışmanız lazım yani. Ben de ilk defa kullanıyorum. İlk defa değil de yani deneme deneme yapmıştım sadece. Sen bana mı saldıracaksın? Aa, saldırmıyor, tamam. Saldırmazsa ben de bir şey yapmam. <laughs> O Mortis versus Kenji. Tabii ki de Kenji. Kenji, za Kenji zaten e, kendisiyle Mortis'in birleşimi. Yani Mortis'ten daha güçlü. <laughs> Kenji Mortis'le kendinin birleşimi. Kendisi hani şey ya. Şu şeyini de şey yapayım. <sighs> Hiç hareket etmeden bile kazanabilirim. Hatta bir dahaki videomda e, öyle bir şey yapalım. E, Kenji ile hareket etmeden e, kazanmaya çalıştım. Evet. Ben başlarını öyle yapmayacağım. Başka bir şey yapacağım ama ne yapacağımı düşünemiyorum. Şu an daha düşünemiyorum. Bir an bir şey olursa yani belki normal Brawl Stars oynarım derim. Hani ilk ay ikinci e, bölüm e, videom vardı ya, Brawl Stars videom. Onu da Brawl Stars oynadım demiştim. Öyle yazarım belki. Bilmiyorum. Yani normal oynayınca Brawl Stars oynadım yazarım genellikle. Ya da bir şey bulup yani onu yazarım. Bir şey hatırlarım. Sen niye hareket etmeden duruyorsun ya? Ben seni öldüremem mi? Ya sen de... Oha! Gördünüz mü? Neyse dördüncü oldum en azından. Kazanma serim düşmedi. Dördüncü oldum. Kazanma serim düşmedi. Aa, bakın kaybedince bir balık kalıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Uh, kazanma serim gidecek sandım bir an. <gasps> Çok korktum. Buradan da star hediyesi geliyormuş. iki yüz altın. Ya ben altın istemiyorum ki. Ben güç puanı istiyorum. Ay özür dilerim. Ben güç puanı istiyorum. Bunu istiyorum. kırk altı tane bundan var. Güç puanı var. Ama altından ne kadar çok var. Bakın. iki bin beş yüz yirmi beş var be. Yuh ya. O kadar da olmaz. Ben ben her şeyi istiyorum. Her şeyi istiyorum. Güç puanı istiyorum. Özellikle. Bakın. Arkadaşlar. Bir ya güç puanı çok veriyor ya da şey yapıyor. Ee, güç puanı çok veriyor ya da altını çok veriyor oyun. Ortası yok yani. Vigaddanırı. Seçince Vigaddanırı demesi lazım. Demedi. Başka bir karakter mi seçmem lazımdı? Digaddanırı demiyor.
Digaddanırı demiyor. Ama demesi lazım. Digaddanırı. Şöyle bir de sesi. Digaddanırı. Kalın bir sesi şeyi. Yani kalın bir sesi var. Çok kalın. Digaddanırı. Digaddanırı. Öyle diyor. Ya Kenji'yi açtım. Benim dayım pro. Hatta e, en iyi e, oynayan YouTuber e, şey Kenji'yi açamadı. Evet açamadı. Doğru. Ama ben açtım. İşte. Yani bir like aboneye hak ediyorum bence, değil mi? Değil mi? Lütfen. Ama arkadaş mı oldu? O olmamış. Beni arkadaş olarak kazanma serim gitti. Kazanma serim gitti. Kazanma serim gitti. Anne. Of ya. Çok kötü oldu bu. Of. Neyse. Arkadaşlar bu tur bitince de e, şey yapacağım. Hmm. Bitireceğim videoyu. Çok çok uzun bir video olmasını istemiyorum çünkü. Sen alamazsın onu. İzin yok. Digaddanır'dan izin yok. Digaddanır'dan izinsiz hiçbir şey yapamaz. Sen bana mı saldırıyorsun? Ultimi kullanırım. Kolayca öldürürüm seni. Onu mu? Sen benim şeyimi mi çaldın? Böyle şeyler yapanlara böyle cezalar gelir. Burada birileri var sanki. Yokmuş. Sen niye gidiyorsun? Öldün ki. Şunu yok edeyim de. Belki arkadaş olmuştur. <laughs> Tek hesaplarımda da arkadaş olursa bile bir şeydi bir şey olmuyor. Neyse.
Oh. Neyse. Ya sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Ah! Gördünüz mü? Gitmedi. Tamam, hemen şöyle geçeyim. Mortis gibi olduğum için. Tamam, o yükü al. Al o yükü. Hadi saldırmıyor. Al. Ölme sakın. Kaç. <laughs> Beni öldürür. Kaç. Tamam tamam. Hadi vurmuyorum. Orada olduğunu biliyorum. Aa, beni öldürmeye mi çalışıyorsun yoksa? He tamam. İkimiz de birbirimize bir şey mi yapmıyoruz şu an? Yoksa ben mi yanlış gördüm? <laughs> Bir dakika, bu ne? Ne yapacağız? Duman mı öldürecek? Önce o ölür. Onun daha az yükü var. Ve da, ama dayanıklılığı daha fazla da. Sen bana mı vuruyorsun? <laughs> Bana vuruyorsan emin olma. Beni öldürebilecek. Çünkü burada Digandanır var. <laughs> Yine işkence var. Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitiriyorum. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.